Evet nigalar. Bugün gerçek SCP Roleplay. Ay. Roleplay ne alaka? SCP Containment Breach oynuyoruz. Şimdi yeni başlatalım. Yarak, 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 yarak böyle başlayak. Şimdi yarak olmak için ananı sikeyim. Sizce ne olacak biliyor musun? Gecko, nigga, who the fuck is Black Nick? Yine bu siyahi 106. Ha, ha. Arkadaşlar, bugün GTA San Andreas oynuyoruz. Yatacağım. Got. Yeah, right. Oh my god! Oh my god! Ah! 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 What the fuck? Abi, abi security. Abi security orospusu. Anasını. What the fuck? Ya anan kapıyı sikti. Göt deliğinden. Aha, bu SCP'yi biliyorum ben. Hep hep teleport oluyoruz. Keycard bulacağım ben burada. Ananı sikeyim, ne oluyor amına koyayım? Ya yani. Oh shit. Are you Ah! Ah! Thank you ananı sik. Hello. Hello Michael Jordan. Ah. Kim bağırıyor anasını satayım? Keycard var mı keycard? Anasını siktim ben bunu. Ah! Geri dönelim. Patada yok no clip. Ala fly. Ah, ah, asansör. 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 Wow, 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 wow. <gasps> Black Kör Nega'nın yeri bura. Kör. Shut the fuck. Aa! Bir de show yourself diyor orospu çocuğu. Aa! Orospu. Babanı sikeyim. Nerede lan?
Ananı sikeydim. Bir de no. Woo! Nigga! Gordon Freeman! Get the fuck! Get the fuck! Get the fuck out of here! Siktir gidiyorum ben buradan. Ananı sikeyim seni. Bir de who's there diyor. Bu ne ne? Ya. Sen geri mi dönmem gerek? Arkadaşlar bu anasını sikeyim. Allah, Gordon Freeman. Oh. Ama girmeyeceğim çünkü key kartım yok. Ben bu oyunu oynarken seviye 5 key kart bulmuştum. Oh. Bu ne? Eklut Giganiga. Ben bunu takmam acı. Aka. Kapıyı aç. My God, Gordon Freeman, what the fuck are you doing? Light testing chamber mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gebereceksin. Biliyordum. Ananı siktiğimin SCP. <gasps> Key card. Gaz maskesi. Oh yeah. Gaz maskesi. Gaz alabilir miyim? Kardeşim alabilir miyim? Gaz maskesini alabilir miyim? Bakın nasıl oluyor. Oh, kör oldum. Amına ama gaz maskesine ihtiyacım yok diye zannediyorum. Arkadaşlar bakın nerede? Lan infinite infinite yapmam gerek. Infinite. Infinite. Infinite Satiyama. Ben dedim. Wow. Wow. Keycard. Keycard'ım seviye 1 açılmaz ki. No clip fly. No clip desem. Ay. Nigalar. <gasps> Bu da ne? Bir kitap. Virüsle kendini öldürmen için. <gasps> Bunu da çakmam gerek. What the fuck? E. Glorious Freeman. Beni kurtar. Yüzük. Ah.
Şimdi bunu amına koyayım. Gordon Freeman. Gordon Freeman. Hey yo, what the fuck? Herhalde bunu takmak. Nick. My Gordon Johnson. My Gordon. Seviye. E, siktir git. Arkadaşlar, gaz maskesi takıp buradan yavrağımızı. Acaba SCP-0 o ya. Aa! Ya ne oluyor amına? <gasps> Kredi kartım. Oh my God. Hello? Nick. Ananı siktiler. Ben hala ya ben buraya atsam daha iyi olur ya. Oh my God. What the fuck am I? Ayarlayıp yine. God mode. Infinite. Arkadaşlar, armorum var. Göt deliğinizin. Bu ne? What the fuck? Parçamız. Got to go fast. Got to go fast. Got to go fast. Ananın amını. Beni niye yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öpücük atıyor bana yarrak. Hello Gordon Freeman. You son of a bitch. Kapıyı aç. Beni öpmeye gelme artık. Orros. Hareket ediyor bak şerefsiz. Notu ne yapayım ben? Bura nereye gidiyor? Ben o tünele gitmem. O siyahi orospu çocuğu çıkıyor. Ben burayı atlayayım. No clip yapayım. No clip. No clip yapamam. Yani kapatıyorum ya. No clip kapandı. Hello. Hello, I'm Gordon Freeman. Bu ne lan? Nine Fox'un geldiği yere benziyor amına. Hello. Hello my. Hell no. Hell no, I'm get the fuck out of here. Merhaba siyahi yaram. Aslında o burada yok. Kapıyı açın. <gasps> Gordon PC Man.
Kartım yok. <gasps> Oraya teleport edeceğim şimdi. Nereye mi? Gordon siyahi adam. Konuşma amına. Konuşuyor şeref. Shut the fuck. Bir de ya. Ah! Ah! Burada hiç kimse yok seni orospu çocuğu. Bokuna mı girmek? Siktir git lan. Arr, iki tane kredi kartı. İşte bak. Bundan bahsediyordum. <gasps> Ah! Heavy containment zone. Artık uçmama gerek yok arkadaşlar. Hadi. Kapıyı aç. Kapıyı aç. SCP'ye gitmek istiyorum. Kapıyı aç. Nerede o? Aklından bile geçirme. Orrut. Bura nere? Orospu çocuğu buraya nasıl geliyorsun? Ben niye bunu yaz? Gorgon Freeman. Gorgon Freeman. Bu ne zaman geldi buraya? Dur lan ben. Heavy Containment. Adamı sikmişler. Aa! Az önce Adolf Hitler diyecektim. Amına koyayım. <gasps> Burasıymış. Göt deliği. Geldim. Sıkım yarak yarak. Ah, yarak bilgisayar kapanmış. Motherfucker. Yahoo. Sakomada boşagu. Dumini de tengpai tonglaşu. Gelme. Şurayı birisi yükleyebilir mi? Yoksa burayı... Dur lan! Burası! Nighted Focus'un geldiği yer nerede? Bizim girdiğimiz yerin. Eyo shut!
Kardeşim. Kafa. Hello? Gordon Freeman, what the fuck are you doing, Gordon Freeman? Buraya gelemiyorsun. Çünkü orospu çocuğusun. Al. Al, açıyorum kredi kartıyı. Al. Ne? Key card. İşe yaramıyor. Oh! Get the fuck. Arkadaşlar, Glorious Freeman var. Glorious. Ben bu orospu çocuğunun yanına gitmek istemiyorum. Bu ne? Afrikalı tünel. Uçuyoruz arkadaşlar ben. Nereye gidiyor? Ben geri mi döndüm? Çok kolay geçiyorum. Ay yavrak. Irak'tan gelen yavrak. Bu asansör çalışmıyor. Orası. <gasps> Gugu Gaga. Kıyafete bak, Gugu Gaga. Gugu Gaga. Cidden iki tane mi var? Hazmat. <gasps> Siyahi lokum tarlası. Ben yine kör oldum. Çıkar. Ben neredeyim? Bura nere? Burası. Sen nasıl beni takip ediyorsun? Bana sarılma lan. Götünün amını Gordon Freeman. Bu ne lan? Heh. Kör olmamak için. Kör olmamak için. Allah! Medical attention buldum. Burası yok. Burası var. Kredi kartı yoluna gidiyor. Ben bu yere niye buradan Evet. Buradan git. Buradan gidiyorum. Selamun aleyküm. <gasps> Kredi kartınızı lütfen okutunuz. Yoksa ben niye bunu kart gibi işiniz. <gasps> Baba Task Force dedi. O klip kapat.
All remaining survivors are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
Nighted Fox.
Will start escorting personnel out when the escaped SCPs have been recontained.
Kredi kartı istiyor ya. Ben nasıl yarrak yedim ya. Infinitati ama yarrak. Şimdi yorulmayacağım. Hello. Beni niye takip ediyorsun? Beni öldüremiyorsun. Participation. Neler oluyor? Huh. Hayır. Hayır. Hayır, siyahi piç var. No clip. Kaçıyorum. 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 Ananı sikeyim SCP gibi. Hello. Hello Gordon. Gordon? Gordon Freeman. Buraya nereye gidiyoruz? Ben Gordon Freeman engineer miyim ben? Ya ne yapıyorsun? Bu da müzik yaptı amına. Ha, Nighted Fox'un geldiği yer. Tüt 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 tüt. O yer değil mi? Hello Nighted Fox. Kapı otomatik açıldı ben bir şey. Eric? Eric? Eric misin diyeceğim? Bu nasıl? <gasps> Göz. Ananı sikeydim.
Orospu çocuğu. Dokunduğumuz zaman ne işte bundan bahsediyordum. Ah! Ah! My God. Gordon. Noktalı bir kapat. Ve siktir gidiyorum. Ben siktir gidiyorum arkadaşlar. Bugün bakın git. Emre. Ah! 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 Bu ne? Bu ses ne? Senden korkmuyorum. Beni yerin altına atamazsın. Beni öptü lan. Hello! Mobile Task Force! Ateş edin! Ateş edin! Ateş edin! Ateş edin!
SCP-106 has broken out of the facility at Gate A.
Ateş etsenize orospu çocukları.
Immediately. Do not let it across the bridge.
Ateş et. Lan niye ateş etmiyorsun? Şimdi mi başlayayım? Evet. Aa! Aa! Geberiyoruz arkadaşlar. Ah! What the fuck? Gelecek misiniz beni şey yapmaya? Bunlar gelmiyor. Ben gidiyorum sana. Ateş etmeni sikerim ha. Evet, tat. Lan yürü gidip beni ara. Ah! Ah! Gordon! Gordon! Ah! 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 Ah!